Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bayan yelek modeli olarak kullanılan bir örgü modeli göstermek istiyorum. Dünkü hazırlamış olduğum yelek modelinin ipi ile çok fazla soru geldiği için bugün cevaplamak istiyorum. Dünkü çalıştığım ip altın ilmek ipinin softu idi. Biraz hafif böyle tüylü bir ipti. Bu da altın ilmek ipinin baby'si. Birinci sınıf kalite bir ip değil ama iş görür şekilde bir ip. Bunu belirteyim, BİM'de satılan iplerden. Yalnız diğer yelek için hazırladığım ip e, uzun kullanımda sanki tüylenecekmiş gibi bana bir his bıraktı. Şimdi modelimize gelelim. Modelimiz on ilmekle yapılıyor. Aralarda ikişer tane ters ilmeğimiz var. Toplamda on iki bir katlarını ayarlamamız gerekiyor. on iki, yirmi dört, otuz altı şeklinde iki ilmek kenar ilmeği ilave etmemiz gerekiyor. Ben iki model için on iki, on iki, yirmi dört, iki kenar ilmeği ile birlikte yirmi altı ilmek hazırladım. üç numaralı şişimle örgüye başlıyorum. Örgümün ilk sırasındayım ve arka taraftayım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Modelimi oluşturan on ilmeği ters. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tekrar arada iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve on ilmeğimi ters. Bu model ile ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Bu modeli angora iplerle çalışmanızı tavsiye ederim. Ya da yüz grama üç yüz elli metre olan iplerle, çok kalın iplerle çalıştığınız zaman model toparlayan yapıda bir örgü. Bu yüzden çok kaba durabilir. Ve ayrıca lastik için haraşa türü lastik kullanmanızı tavsiye etmem. Bir ters bir düz şeklinde toparlayan bir lastik kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü model kesilerek eksilen bir model. Alt tarafta geniş bir lastik olduğu zaman altta marullu bir lastik görünümü olur. Bu yüzden toparlayan yapıda lastik kullanmanızı öneririm. Örgümün ön yüzündeyim, ikinci sırasındayım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters ördüm. Sonraki on ilmeğimi düz. Sıra boyunca ilmeklerimi aynen oldukları gibi örmeye devam ediyorum. Ön yüz örgümü tamamladım. Tekrar arka taraftayım ve üçüncü sıradayım. Bu sırada tekrar ilmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Ters ilmeklerimi ters örüyorum. Aradaki düz ilmeklerimi düz olarak devam ediyorum.
Böylece örgümün arka yüzünde üçüncü sıramı tamamlamış oldum. Örgümün ön sırasındayım ve dördüncü sıradayım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. on tane ilmeğime gelince dört ilmeği düz olarak örüyorum. iki, üç, dört. Tam ortadaki kalan iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Kalan dört ilmeği tekrar düz örüyorum. Aradaki ilmeğimi ters örüyorum. İkinci modele geçiyorum. dört ilmeğimi düz örüyorum. iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. dört ilmeği ördükten sonra beşinci ve altıncı ilmeği beraber örüyoruz. Kalan dört ilmeği tekrar düz örüyoruz. Örgümün arka tarafındayım. beşinci sırasındayım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Modelime geldiğim zaman bir, iki, üç ilmeğimi ters örüyorum. dördüncü ve beşinci ilmeğimi ters örerek topluyorum. Bu modelde hem arka yüzde hem ön yüzde ilmek eksiltiyoruz. Kalan bir, iki, üç, dört ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar aradaki ilmek düz ördüm. Başlangıçtaki üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Dördüncü ilmeğimi yanındaki ilmekle dört ve beşinci ilmekleri birlikte ters örerek topluyorum. Kalan dört ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar örgümün ön tarafındayım. Örgümün altıncı sırasındayım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Modelime gelince üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Dördüncü ve beşinci ilmeği beraber düz örerek topluyorum. Kalan üç ilmeğimi düz örüyorum. Aradaki ilmeğimi ters olarak örüyorum. bir, iki, üç ilmeği düz ördüm. Dördüncü ve beşinci ilmeği beraber topluyorum. Kalan üç ilmeğimi düz örerek modelimi tamamlıyorum.
Örgümün arka tarafındayım. yedinci sırasındayım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu defa iki ilmek ters örüyorum. Üçüncü ve dördüncü ilmeği birlikte topluyorum. Burada tam ortada giden ilmeğimizi şöyle anlatayım. on tane ilmekten oluşan modelimizi iki eşit parçaya bölmüş oluyoruz. Arka tarafta giderken bu parçadaki ilmekleri eksiltiyoruz. Ön tarafta giderken bu ilk yarıdaki ilmekleri eksiltiyoruz. Bunun için tam ortadaki ilmeği yanındaki ilmekle her defasında kesmemiz lazım. Kalan üç ilmeğimi ters ördüm. Arada iki tane ilmeğimi düz örüyorum. iki ilmek ters ördüm. Tam ortada kalan ilmeğimi yanındaki ilmekle kesiyorum. Üçüncü ve dördüncü ilmeği birlikte topladım. Kalan üç ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters ördüm. Modelime geçince iki ilmek düz örüyorum. Burası tam ortada kalan ilmek. Üçüncü ve dördüncü ilmeği birlikte topluyorum. Kalan iki ilmeğimi düz örüyorum. Aradaki iki ilmeği ters örüyoruz. Tekrar modelimize geçince iki ilmek düz örüyoruz. Üçüncü ve dördüncüyü birlikte topluyoruz. Kalan iki ilmeğimizi düz örerek sırayı tamamlıyoruz. Şimdi tekrar örgümün arka tarafındayım. Tekrar örgümün arka tarafında başlangıçtaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Modelime geçtiğim zaman bir ilmek ters örüyorum. İkinci ilmeği yanındaki ilmekle beraber toplayarak örüyorum. Kalan iki ilmeğimi ters örerek tamamlıyorum. İki modelin arasında iki tane düz ilmeğimiz var. Tekrar bir ilmek ters örüyorum. İkinci ve üçüncü ilmeği birlikte topluyorum. Kalan iki ilmeği ters örerek sıramızı tamamlıyoruz. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki ters ilmekleri ördüm. Modelime gelince ilk ilmeği düz örüyorum. İkinci ve üçüncü ilmeği birlikte topluyorum. Kalan ilmeği düz örerek bu şekilde eksiltmeye devam ediyorum. Aradaki iki ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmek düz örüyorum. İkinci ve üçüncü ilmeği birlikte topluyorum. Kalan ilmeğimi düz ördükten sonra sıramı tamamlıyorum.
Tekrar örgümün arka tarafındayım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi düz ördüm. Modelime gelince iki ilmeği ters örerek topluyorum. Kalan ilmeğimi ters örüyorum. Arada iki tane ilmeğimi düz ördüm. Modelimin ilk iki ilmeğini beraber ters örerek topluyorum. Kalan ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Modelimin son iki ilmeği kaldı. Son kalan iki ilmeği birlikte topluyorum. Ve artık toplayacak ilmeğim kalmadı. Bir taneye düştü. Aradaki iki ilmeği ters ördüm. Modelimin son iki ilmeğini birlikte düz örerek topladıktan sonra sırayı tamamladım. Bu şekilde ilmek sayısını bir taneye düşürünceye kadar kesme işlemi yapıyoruz. Örgümün arka tarafındayım. iki ilmek düz, bir ilmek ters şeklinde sırayı tamamlıyorum. Burası modelimin son sırası. Burada on tane olan ilmek sayımız bir taneye düştü. Şimdi bunu tekrar on taneye çıkartmamız gerekiyor. Bu şekilde ilmek eksiltilerek yapılan bir model olduğu için altta çok geniş duran bir lastik kullandığınız zaman üst taraf toparladığı zaman alt taraf marullu bir görünüme sahip olur. Bu yüzden bir ters bir düz veya iki ters iki düz şeklinde lastik tercih etmenizi tavsiye ederim. Ters ilmeklerimi ördüm. Bir tane olan düz ilmeğime geldim. Önce bu düz ilmeğimi örüyorum. Sonra kesme işlemine başladım. Burada bakın iki tane ilk kestiğim ilmeğim var. Bu iki tane kesmiş olduğum ilmeğin hemen biraz sırasına batıyorum. Buradan bir tane ilmek çekiyorum. Bunu biraz uzun tutun ilmeğinizi. Bir ilmek doladım. Bir tane ilmeğim vardı. iki, üç. Tekrar aynı yere batıyorum. dört. Bir ilmek doladım. beş. Aynı yere batıyorum. altı. Bir ilmek doladım. yedi. Aynı yere batıyorum.
Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar bir ilmek doluyorum. dokuz. Aynı yere batıyorum. on. Başta ilmeğimizin bir tane kalan ilmeğimiz vardı. Bununla birlikte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on taneye tamamlamış oluyoruz. Aradaki iki ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar modelimi oluşturan bir tane ilmeği düz ördükten sonra kesmiştim yaptığım alttaki ilk kestiğim iki ilmeğim var. Bu iki ilmeğin bir alt sırasına batıyorum. Buradan bir tane ilmek çıkarttım. Bir tane ilmeğimiz vardı, iki tane oldu. Doladım üç. Bir tane daha çıkarttım dört. Doladım beş. Bir tane daha çıkartıyorum altı. Doladım yedi. sekiz. Doladım dokuz ve onuncu ilmeği çıkartıyorum. Sonra iki ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi bundan sonrasında örgümüzün ilk başlangıcındaki işlemleri tekrarlamamız gerekiyor. Hemen kısaca eksiltme yerine gelene kadar birkaç sıra daha göstermek istiyorum. Başlangıçtaki iki ilmeğimi düz ördüm. Modelimi oluşturan on ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar aradaki iki ilmeğimi düz ördüm. Modelimi oluşturan on ilmeğimi ters. Aradaki iki ilmeğimi düz örerek sıramı tamamlamış oldum. Böylece örgümüzün tekrar ön sırasına geçiyoruz. Örgümün ön yüzündeyim. İki ilmeğimi ters, sonraki on ilmeğimi düz örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. İki ilmeğimi düz, diğer on ilmeğimi ters olarak örmeye devam ediyorum.
Tekrar örgümüzün ön tarafına geçtiğimiz zaman eksiltme işlemine başlıyoruz. iki ilmek ters ördüm. bir, iki, üç, dört ilmek düz. Tam ortadaki kalan iki ilmeği birlikte topluyorum. Kalan dört ilmeğimi düz örüyorum. Aradaki iki ilmeği ters örerek örgüme devam ediyorum. Böylece tekrar eksiltmeye başlıyoruz. Tek ilmek kalınca tekrar ilmek sayısını on tane tamamlıyoruz. üç ilmek üzerine şu şekilde bir parça hazırladım. Dediğim gibi ilmek eksiltilerek yapıldığı için bakın lastik kısmı daha geniş duruyor. Bu yüzden toparlayan yapıda bir lastik kullanmanızı tavsiye ederim. Ve ayrıca angora iplerle çalışıldığı zaman çok daha zarif ve kibar duruyor. Orta kalınlıkta iplere kadar kullanabilirsiniz. Çok kalın iplerle bu modeli çalışmanızı tavsiye etmem. Burası da örgümüzün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.